Merhaba arkadaşlar. Ben sizlere Microsoft Word sayfa düzeni, sayfa yapısını anlatacağım. Sayfa yapısına genel olarak bakacak olursak kenar boşlukları, yönlendirme, boyut, sütunlar, kesmeler, satır numaraları ve heceleme bulunmaktadır. Konumuza başlamadan önce önceden hazırlamış olduğumuz metni sayfamıza yapıştıralım. Bu metnin üzerinde çalışma yapacağız. İlk olarak kenar boşluklarına bakalım. Metnimizin kenar metnimizin üstten, alttan, soldan ve sağdan bıraktığımız boşluklar kenar boşluklar sayesinde yapılmaktadır. Word'ün bize sunmuş olduğu normal, dar, orta, geniş ve yansıtmalı gibi seçenekler bulunmaktadır. Biz kendimiz istersek özel kenar boşlukları butonuna tıklayarak buradan kendimiz kenar boşluklarını ayarlayabiliriz. Üstten beş santim olsun. Sağdan da beş santim yapalım. Tamam dersek gördüğümüz gibi üstten ve sağdan beşer santim boşluk bıraktı. Sayfamızı yine eski haline geri getirelim. Yönlendirme. Yönlendirme kağıdımızın yatay ve dikey, dikey konumunu belirlemektedir. Buradan yatayı seçersek gördüğümüz gibi sayfamız yatay konuma geldi. Biz tekrar dikey konumu seçelim. Boyut. Boyut kağıdımızın büyüklüğünü ifade etmektedir. Buradan A üç, A dört, A beş gibi seçenekler bulunmaktadır. Buradan istediğimiz seçeneği seçebiliriz. Ayrıyeten tüm sayfa boyutlarını seçerek buradan kendimiz yeni sayfa yaratabiliriz. Şimdi sütunlara geleceğiz. Sütunlar oldukça önemlidir. Buradan sütunlardan iki seçeneğini seçersek gördüğümüz gibi sayfamız iki sütuna bölündü. Kendimiz istersek diğer sütunları seçe-, seçerek buradan yeni sütun, sütunlar yaratabiliriz. Buradan sütun sayısını üç yapalım. Araya çizgi koymak istersek araya çizgi koy butonunu tıklarsak araya çizgi koyacaktır. Buradan tamam dersek gördüğümüz gibi araya çizgi koydu ve sayfamızı üç sütuna böldü. Şimdi kesmelere gelelim. Kesmelerde sütun bölümü var. Bu sütun bölümü ne işe yarar? Şimdi onu anlatacağım. Öğrenme kuramları. Bu paragrafın başını tıklar ve kesmelerden sütun bölümünü tıklarsak gördüğümüz gibi buradaki paragrafı ikinci sütunun başına aldı. Sayfamızı geri alalım.
Kesmelerde sayfa bölümü var. Bu ne işe yarar? Şimdi onu anlatacağım. bin dokuz yüz seksenli yıllarda bu paragrafı ikinci sütun, ikinci sayfaya almak istiyoruz. Bunun için kesmelerden sayfa bölümünü tıklarsak gördüğümüz gibi bu paragrafı ikinci sayfanın başına aldı. Genelde bu işlemi Enter tuşu ile yaparız. Bu yanlış bir uygulamadır. Sayfamızı geri alacak olursak şimdi hecelemeye bakacağız. Heceleme satır sonlarındaki kelimeleri hecelemeye yaramaktadır. Buradan hecelemeden otomatik dersek gördüğümüz gibi süreçlerle gibi heceledi. Düzenleyen gibi böyle heceledi işte. Bu genelde bunu genelde sözel öğrencileri kullanmaktadır. Evet arkadaşlar, sayfa yapısı bu kadar.